Geçmişin üstesinden gelmeden yeni bir gelecek yaratamazsınız. Yeni bir gelecek tasarlayın. Dr. Joe Dispenza ile yeni bir online kurs. Kavram ve fikirler geliştireceğiz ve böylelikle beyninize yeni bağlantılar eklemeye başlayacağız. Beyniniz geçmişin kaydıdır. Şu ana kadar öğrendiğiniz ve deneyimlediğiniz her şeyin eseridir. Şu an sınırsız potansiyelinizi fark etmeye başlayın. Bu dönüşüm kursunda öğrenecekleriniz size bir şeyler hatırlatmaya başladım. Kendi hayatınızın yaratıcısı olduğunuzu ve yeni bir sinir mimarisi oluşturmaya başladığınızı, insanların %70 ila %90'ı duygusal ya da psikolojik stres yüzünden sağlık kuruluşlarına gidiyor. Bedeninizi ve hayatınızı nasıl iyileştirebilirsiniz? Hayallerinizi nasıl gerçekliğinize dönüştürebilirsiniz? İnsanlar daha iyi seçimler yapmaya başladıklarında kronik sağlık koşullarının mutlaka değişeceğini bilmelidir. Ve değişimin en zor kısmı da bir gün önce yaptığınız seçimlerin aynılarını yapmamaktır.
Kendinizi yeni geleceğinizle nasıl bağlantıya sokarsınız? Düşünme ve hissetme şekliniz hayatınızı nasıl değiştirebilir?
Zihninizle bedeninizi birlikte çalıştırırsanız yeni bir deneyim yaşarsınız. Çoğu insan eski kişiliğiyle yeni bir kişisel gerçeklik yaratmaya çalışıyor. Ama bu şekilde yapamazlar. Tamamen başka biri olmak zorundasınız.
Korkularınızın üstesinden nasıl gelirsiniz? Belirsizliği nasıl benimsersiniz? Yeni hayatınızı nasıl yaratırsınız?
Hareketlerinizle niyetlerinizi birbiriyle uyumlarsanız, davranışlarınız düşüncelerinizle örtüşür. Fakat siz geleceğe ait bir görüntüyle tanımlanıyorsanız, geçmişin anılarıyla kalmışsınız demektir.
Dr. Joe Dispenza ile sizi destekleyen ve ilham veren bir topluluk eşliğinde bir online video kurs.
Ne zaman beyninizi farklı çalıştırırsanız, o zaman zihninizi değiştirirsiniz. O halde zihin harekete geçmiş beyindir. Bu düşüncelerin kaderinizle bir ilgisi olduğuna inanıyorsanız, geçmişiniz geleceğiniz olacaktır.
Zihninizle bedeniniz uyumlanıp hizalandığı an birden yeni bir varoluş durumuna gireceksiniz. Hemen yerinizi ayırtın. Bugün kaydolun ve yeni hayatınıza başlayın.